Tarih öyle yılla veya bıçakla kesilir gibi gitmez. İşte İstanbul fethedildi. Buradan kitaplar ve alimler kaçtı. Efendim Rönesans başladı. Voltaire'in Rönesans tarifi bu. Voltaire'in böyle şarlatan tarafları var yani, yok değil. Böyle bir tarif. Şimdi bunu da alanlar bizim okul kitapları. Biz okuldayken tarihi öyle okurduk. Yani İstanbul fethedildi, kitaplar ve alimler gitti, Rönesans başladı. Bunu yazıyor herif ya. Çoluk çocuğa böyle aptalca şey öğretiyor. Bu vahim bir şey. Çünkü kendisinin yanlış doğru olması mühim değil.
Evet.
Çocuğun kafasına tarihi olayı, gelişim böyle sokabilmesi bunun bitti. Felakettir bu bizde ortaokul ve eğitim, tarih eğitimi korkunç bir şeydir. Yani ciddi bir şekilde kontrol altına alınması, hakikaten hiç sansür mansür değil, ciddi bir şekilde okutulması lazım. Ve bu zihniyet ve bu metot düşüklüğüyle yakın tarih hiç okutulamaz. Yani bazı tipler var bizde, yakın tarih hiç okutulmuyor diye bir moda, kendileri bulmadı bunu bizim liberaller. Bu modadır yani, Batı'da da böyle bir şey vardır. Başımıza gelen bu kadar facialar, faşizmler falan yakın tarih bilmemekten oldu diye bana sorarsan hiç tarih bilmemekten ileri oluyor.
Yanlış bilmekten
Ve bu yöntemle, bu zihniyetle, bu kafayla insanlarımıza küçük yaşlarda yakın tarih öğretmeye başlarsak felaket olur. Onun için hiç öğretmesinler daha iyi.
daha iyi, evet.